Merhaba arkadaşlar. Bugün e, çeşitli P L C uygulamaları yapacağız. Kısaca uygulamalardan bahsedecek olursak ilk uygulamada e, bir motorumuz olacak. Start butonuna basıldığında motor çalışacak ve beş saniye sonra duracak. Sonraki örneğimizde de butona basıldıktan beş saniye sonra motor çalışmaya başlayacak. Ondan sonraki üçüncü örneğimizde de motor e, tuşa basıldığında, start butonuna basıldığında hemen çalışacak. Sonra iki saniye sonra duracak, iki saniye sonra tekrar çalışacak. Daha sonra bu örneği tek timer'la yapacağız. Tek timer kullanacağız ve çeşitli mantık operatörleri kullanacağız. Son örneğimizde de iki adet motorumuz olacak. Ve bunlar dört saniye sonra çalışacak ilk motorumuz. İkinci motorumuz birinci motor çalıştıktan dört saniye sonra çalışacak. Bundan dört saniye sonra birinci motor duracak. Bir dört saniye sonra da ikinci motor duracak şekilde bir döngü yapacağız. İlk örneğimizle başlayalım. Start tuşu için global bir x sıfır değişkeni tanımlayalım. Daha sonra bu bizim Y sıfır motorumuzu çalıştıracak. Çıkışlar için yanlış tuşa bastım. Şuradaki coil'i kullanacağız. Burada da bunu mühürleme yapacağız aynı şekilde çalışmaya devam etmesi için. Yukarıdaki kısa yolları kullan, kullanabileceğiniz gibi bunların altında dikkat ettiyseniz e, sayılar var. bir, iki, üç diye. Ben genelde onları kullanıyorum. O şekilde daha hızlı oluyor. Az önce de yanlışlıkla çıkışa giriş atadım. Sonra onu düzelttik. Bu motora e, tuşuna basıldıktan sonra çalışacak ve beş saniye duracak. Şu anki yaptığımız kadarıyla tuşa bastığımızda bir mühürleme yapıyor ve devamlı olarak çalışıyor. beş saniye sonra durması için de bir timer ekleyebiliriz bu problemimize. Timer'ımızdan ekleyelim. Basit olarak bunu kullanalım. Bu timer ne zaman çalışmaya başlayacak? Start tuşumuza bastığımızda çalışmaya başlayacak. Onu bu şekilde ekleyelim. Ne kadar çalışmasını istiyoruz? beş saniye. Burada beş değerini yazalım aynı şekilde. Ondan sonra da buraya bir sayaç değişkeni atayalım.
Bunu da D T on değerini verelim. Buna direkt D T on da yazabilirdik ama o zaman warning verecek. Çünkü bu global bir adres. Bu şekilde tanımlamak daha sağlıklı. Daha sonra da bu beş saniye e, çalıştıktan sonra bir iç röleyi ateşlesin. üç tuşuna basıp yine bir tane röle alıyorum. Buna da iç röle ismini verelim. Buna da global olarak bu şekilde tanımlayalım. Herhangi bir hata almamak için. Sonra bu röleyi de tanımladık. Bu röle ateşlendiğinde motorun durmasını istiyoruz. Bu şekilde de ateşlendiğinde durmasını istediğimiz için negation yapıyoruz oraya. Ve deneyelim. Herhangi bir hata alıyor muyuz, almıyor muyuz? Öncelikli olarak compile all yapmanız daha mantıklı olabilir. Hata alıp almadığınıza dair. Hata da yok. Warning de yok, uyarı da yok. Tamam. Şimdi online moda geçip simülasyonda çalıştırabiliriz. Tamam. Şu an P L C modunu değiştirip çalışma moduna geçelim. Tamam. Başlatalım şimdi. Bunu OK diyelim. Şu an çalışıyor. beş saniye sayıyor. Saydıktan sonra da atıyor ve kapanıyor. Bu şekilde bir döngü oluşuyor. Yani şu anlık bir döngü yok ama e, buna döngü de ekleyebiliriz. İç röleyi buraya ekleyip. Ama bu uygulamada şimdilik döngü eklemeyeceğiz. Diğer uygulamalarda döngü olacak. İlk uygulamamız bu şekilde. Şimdi ikinci uygulamamıza geçelim. İkinci uygulamada e, ilk oyuna, örneğe benzer bir şekilde çalışacak ama burada basıldıktan beş saniye sonra çalışmasını istiyoruz. Yine kısa yollarımızı kullanarak tanımlamalarımızı yapalım. Start tuşumuz olsun. E, timer'ı buradan bir iç röleyle ateşleyelim. Bu sefer e, bir iki diye isimler de verelim. Çünkü timer'ın çıkışına da bir tane iç röle koyacağız. Karışıklık olmasın. Evet, bu şekilde tanımladık. Bu mühürleme mantığını kullanmak için bunu tanımladık. Yani şu şekilde bunu mühürlemek için onu kullandık. Kalemleri yine bu tekrar söyleyeyim. Buradan alıp kullanabilirsiniz veya bir tuşuna basıp bu şekilde çekebilirsiniz. Tamam, şu an mühürlemeyi yaptık. Ee, bir timer çalışacak. Bu mühürleme ile timer'ın çalışmasını başlatacağız. Yine önceki timer'ı alalım.
Tamam, aldık timer'ı. Bunu global olarak tanımlamadım, normal tanımladım. Bu iç röle yine bu şekli yanlış, şu kısmı yanlış tanımlamışız. Burada çıkış olması lazım. Hemen düzeltelim. Düzelttik. Tamam. Şimdi bu üç röle ateşlenecek, mühürlenecek. Bu timer saymaya bas- başlamasını istiyor sonra. İki tuşuna basıp sonra iç röle yazıp alıyoruz buradan veya şuradan kopyala yapıştırabilirdik de. Bir tuşuna basınca da kalem geliyor. Kalemle de onu çizdik. Çalıştıktan, bastıktan beş saniye sonra çalışmasını istiyor. Yine beş saniyelik bir timer olacak. Bu arada bir sayaç değişkeni atayalım. Bunu da D T on yapalım. Bu beş saniye saydıktan sonra da başka bir iç röleye atasın. Onu da iç röle iki diyelim. Global tanımlayalım onu da. Bu iç röleye atadı. Bu atadıktan sonra motorun çalışmaya başlamasını istiyoruz biz. Çünkü beş saniye geçmiş oluyor. İç röle iki yazmak yerine direkt R bir yazıp hızlıca yapabilirim. Tamam, bu çalıştı. Bu motoru çalıştıracak. Motorumuz da Y sıfır olsun. Mühürleme yapmamız lazım burada. Sürekli çalışması için. Bu şekilde yap- yapabiliriz. Bir de bunda ekstra olarak bir reset ekleyelim. Onu da X bir butonuna atayalım. Reset'i aynı şekilde burada eklememiz lazım. Evet, bakalım bir hata alıyor muyuz? Hata almıyoruz. Çalışıyor mu onu deneyelim. Hatamız var mı? Evet, şu an P L C'ye attık. Çalışma modunda. Start tuşuna basıyoruz. beşten geriye doğru sayıyor. Saydıktan sonra iç röleyi ateşliyor ve motor çalışmaya başlıyor. Reset tuşuna basıp baştan da başlatabiliriz bunu istersek. Aynı şekilde tekrar çalışır. <clears throat> Bu uygulamada bu şekildeydi. Evet, sonraki uygulamamız, şimdiki uygulamamız Start butonuna basıldığında motor hemen çalışacak. iki saniye sonra duracak. Durduktan iki saniye sonra tekrar çalışacak şeklinde bir uygulama yapmamızı istiyor. Burada iki adet timer kullanalım. Daha sonra bunu tek adet timer'la nasıl yapabiliriz onu düşünelim.
Yine aynı şekilde bir iki üç tuşlarıyla hızlıca başlayalım yapmaya. Bir start tuşu atayalım. Bunu direkt ilk sıfır olarak da tanımlayabilirdik ama o zaman hata verirdi. Yani warning verirdi, uyarı verirdi bize. Çünkü o global bir adres. Bu şekilde tanımlamayın diye bir uyarı alabilirdik. O yüzden bu şekilde tanımlıyoruz. Bu bizim iç rölemizi ateşleyecek. Bunun butona basıp çektiğimizde de çalışmaya devam etmesini istediğimiz için bu şekilde bir mühürleme yapıyoruz burada. Ondan sonra bir adet timer koyuyoruz. iki saniye sürecek bu. Ve bizim ilk iç rölemiz ateşlenmeye başladığında saymasını istiyoruz. Bir tane sayıcımız olacak burada. Bunu da D T ona atayalım. Ondan sonra bu sayma işlemi bittiğinde bir tane iç röleye ateşlensin. O da motoru durdursun şeklinde düşünebiliriz. Öncelikli olarak iç rölemizi tan- tanımlayalım. Bir adet daha timer'ımız olacak burada. Bunu da koyalım. Daha sonra şu şekilde bizim start'a bastığımızda iç rölemiz ateşleniyor. Sonra da direkt çalışmasını istiyor. O yüzden iç röle ateşlendiğinde ne olacak? Bizim bir tane motorumuz ateşlenecek. Onu da Y sıfıra atayalım. Tamam. Şu an çalışmaya devam edecek. Ama durması için ne yapmamız lazım? Bu iç röleden e, iç röle ateşlendiğinde bunun durmasını istediğimiz için iç röleyi buraya yazmamız lazım. Ama bunun negation almamız lazım. Çünkü o ateşlendiğinde durmasını istiyoruz. Ondan sonra başka bir timer'da iki saniye sonra durması için tekrar e, döngü şeklinde iki saniye çalışıp durması için başka bir timer daha koyuyoruz. O da iki saniye koyuyoruz ona. Tabii bunlar başka şekilde de yapabilir, yapılabilir. Başka şekilde design da edilebilir. Biz bu şekilde design edip başladık. Bu timer'da iç röle ateşlendiğinde çalışmaya başlasın. İç röle bir ateşlendiğinde saymaya başlasın. Bu şekilde koyduk bunu.
Ve bunun da bir üç rölesi olsun. Bunu da kullanmamızın sebebi iki saniye bu sayacak. Sonra iki saniye aşağıdaki sayacak. Bu iki saniye saydığında buraya buraya resetlesin. Yani kapanıp açılsın burası. Sonra tekrar saymaya başlasın. Bu şekilde yaptık. Bakalım atladığımız bir yer var mı? Şu anlık gözükmüyor. Herhangi bir warning almadık. Bakalım düzgün çalışıyor mu? P L C'yi attı simülasyona. Çalışma moduna kendisi aldı. Start tuşumuza başladık. Direkt motor çalıştı. iki saniye sonra bu röle attı. Sonra iki saniye o saydı. Sonra diğer röle attı. O şekilde devam etti. Burada bir daha en baştan başlatalım. Buna bastığımızda iç röle ateşliyor. İç röle ateşlediğinde buradan bu yol devam ediyor ve motor ateşleniyor. İç röle ateşlendiğinde aynı zamanda buradaki timer saymaya başlıyor. iki saniye sonra yanıyor. iki saniye sonra yandıktan sonra bu yanmaya başlıyor. Bu yanmaya başladıktan sonra da bu da iki saniye sayıyor. iki saniye yandıktan sonra bu e, bire geçiyor. Buradaki bire geçtiği için bu sıfıra geçiyor. Ve en baştan döngü tekrar devam ediyor. iki saniye yandı. Sonra bu, buna geçti. iki saniye söndü. Baştan döngü buna geçti ve bu şekilde çalışmaya devam ediyor. Üçüncü örneğimiz de bu şekildeydi. Sonraki örneğimize geçelim.